Hey arkadaşlar, herkese selamlar. İyi hafta sonları, iyi bayramlar diliyorum. Yeni bir demo oyunumuzla beraberiz. Pineview Drive oyunun adı. Korku oyunu, korku gerilim oyunu. Henüz bir demo aşamasında. Tabii herhalde bunları Stefan Bauer, evet. Grafik, yani Alman yapımı bir oyun. Seçeneklerini şu anda sizinle beraber oynuyorum. Hiç bakmadım. Bakacağız. Evet, oyun başlıyor. Bir ormanda koşuyoruz. Şu anda gördüğüm kadarıyla. Elimizde kamera falan mı var? Elimizde kamera ile beraber mi koşuyoruz yoksa? Yo. Bu ne lan, parlıyor. Önümde biri varmış gibi sanki. 20 yıl sonra. Her yeni oyun gününde oyununuz kaydedilir diyor. Türkçe. Çok iyi. Türkçe altyazılı galiba. Birinci gün. Pineview Drive'a hoş geldiniz. Hiçbir seçenek yapmadım arkadaşlar. Yani şey değiştirmedim. Ne derler ona? Türkçe, İngilizce karakter, yani şey hiçbir şey değişmedi. Olduğu gibi oynamaya başladım. Arabamız bu. Ve kilit. Eve girmeniz gerek. Bunun için kapının anahtarını bulmalısınız diyor. Ha. Kapının anahtarı nerede? Abi. Yeni. Aa, burada. Ben bu evde yeniyim, bilmeyeyim. Açtık. Arabayı da alabiliyor muyuz?
It's been a long time since we were here together. It's rumored that nobody has survived here for more than 30 days in years. So I don't have much time left to find out what happened to Linda back then. First, I should find a way into the house.
Eve girmenin bir yolunu bulmalıyız. Burada iki tane rahibe mi var, melek mi var? Koşabiliyor muyuz? Evet. Aman Allah. Eve girmenin yolu. Oo, eve bak. Çok güzel.
I must try to find a clue.
Büyük saat olmazsa olmazımız. Yukarıda bir şey yoktu haliyle. Kapı kilitli, anahtar bul. Işığı açabiliyor muyuz? Ha, burası ne? Abi ne biçim ev bu ya? Böyle ev mi olur anasını satayım? Odaya bak. Oturma, koltuk mu hiçbir şey yok. Ha, ışık var. Ama ışık var. Oo, oturma odası. Güzelmiş. Neyi yakacık? Yani yerine <laughs> kedi koymamışlar da şey koymuşlar. Orijinal kedi değil de normal kedi koymuşlar. Abi bu kibritle ne yapacağız biz ya? Piyano çalabiliyor muyum? Yok. Burada bir şey yok. Merhaba dayı, teyze. Kilitli. Bu da kilitli. Tamam. Bir yan taraf var mı bunun? Aha. Zil çaldı, akşam oldu. Oo, ışıklar çok iyi. Oğlum ışık her zaman iyidir ya. Ha. Bak buradan açıyorsun, oradan kapatıyorsun. Çok ilginç. <laughs> Bakalım şimdi. Buradan bak, burası bu ne? Heh. Işık iyidir ya. Evet. Yatak odası. Bunlar ne? El feneri bulman lazım diyor. El feneri bulursan diyor. Ne oldu şimdi? Şu yeşil var ya, akıl sağlığım ha. Dışarıda ne oluyor? Bir şey olmamış.
Çıkabiliyor muyum? Ha, çıkabiliyorum. Abla kurtar beni. Oğlum ne oluyor ya? Ablam. Aha. El feneri bulman lazım diyor. Oğlum el feneri nereden bulayım? Işık. Ben gideyim ya. Vallahi ben gideyim. Araba. Buradayken araba ben gideyim ya. Bak böyle değişik değişik sesler de. Açıl lan. Açılmıyor. Değişik değişik sesler de duymaya başlayınca en azından. Aha baykuş da geldi, tam oldu. Değişik sesler duymaya başladım. Şu an kendi kendime koşmaya çabalıyorum. Bu ne? Burası ne? Burası da ikinci çıkış mı? Giriş mi çıkış mı burası? Kilitli. Her yer karardı. Yani binada keşif yapıyorum. Etrafını dolaşıyorum. Bakıyorum. Neler var neler yok. Biz burada ne işimiz var? Bir tane kız kaybolmuş. Onun peşinden koşuyoruz geliyoruz buraya ya. Lan sana ne oğlum? Kızdan sana ne ya? Boka mı bastık? Ya oğlum. Işık da yanmıyor. Karanlığın içinde dolaşıp duruyorum. Arabayı da kullanamıyorum. En güzeli burası. En azından aydınlık. Işık var yani. Gerçekten çok karanlık ya. Heh. Bak şu ışığı kapatma, ağzını burnunu kırarım ha.
Bu ne lan, kitapları böyle dizmiş. Aha. Burada bir tane daha ne var? Bir tane daha anahtar var. Kapı kilitli. Bu anahtar hangi kapıyı açıyor? Tam buraya gelmiştik zaten. Senin ananı avradını. Oğlum bak kırmızıya döndüm. Öleceğim şimdi. Hayır, başka bir şey yapamıyor muyuz bunun için? Kendimi kurtaramıyor muyum mesela? Seçeneklerde ne var? Yani seçeneklerde neler var? <laughs> Yok. Yani yok abi. Menüde neler var dermiş gibi. Seçeneklerimizde neler var? Oğlum sakin ol, tamam. Git şu kanepede biraz otur. Dinlen. Bir şey olmuyor yani. Biraz nefes alsak düzeliyor mu acaba? Hı hı. Burada biri benimle. Ya burayı kapat. Burayı gördük oğlum ya. Anahtar. 3 tane anahtarımız var. Ha bak burayı yeni açtım. Bu ne? Kibrit. Yine bir kibrit buldum. Oğlum niye fener yok ya? Ha. Allah belanı versin, şimdi yine bir şey çıkacak karşıma. Bu zaten benden korkak. Ben ondan korkam, o benden korkak. Ulan. Hı, aldım bir tane. Dur bakayım.
Au! Allah belanı versin. Heykelden korktum. Anahtar var. Açmıyor mu? Yo. Ha. Oğlum ya. Eğilme, çömelme bir şey var mı? Yok. Yani el fenerine ihtiyaç var. Burada. Oğlum. Şuraya bir tane mum koysaydınız bari ya. Bak burada da yok mesela. En karanlık yerlerde bir şey yok. Bu manyak böyle duruyor. Bir şeyler oynuyor ama. Ha, burayı açtım. Ha. Burayı açmamıştım. Şimdi açtım. Bak abi ya. Ha. Ya şu karşıya da bir tane mum koysaydınız ya. Burada niye yok? Mesela. Ben burayı nasıl göreceğim? Bunu alıp götüremem de. Bu ne? Kibrit. Oğlum artık yeter kibrit kibrit. Fener ver lan bir tane. Burada da hep boynuzlular var. Ha, demek ki burada da bir anahtar.
Olabilir. Bak bak burada biri var. Aa. Gördün mü? Anam. Oğlum burada sallanıp duruyor la. Lan cezası. Gölge. Oğlum bak gölge etme, defol git. Bir şey geliyor, vuruyor gidiyor. Hah. Şimdi bir çın daha bir şey daha geldi şimdi. Kendi kapandı, ben kapatmadım. Ya burayı açtık açtık. Benim anahtarım var. Niye açmıyor? Yani burayı da açtım. Harita marita gibi bir şey var mı acaba? O da yok. Bu da ağzını açmış hayretle bir şeylere bakıyor. Oğlum bak bu mumları söndüren şerefsize söylüyorum. Oğlum başka bir şeyim yok benim. Gerizekalı mısın? Niye mumları söndürüyorsun? Ay hiç sevmem ha şu saat sesinden hiç hoşlanmam. Çın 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 çın. Sinir bozucu. Oğlum nerede nerede ya? El feneri nerede?
Bende iki tane anahtar var. Bunlar ne işe yarıyor? Bu kadar hızlı döndüğüne göre <clears throat> patlayacakmış gibi. Evet. Oğlum saklanamıyor muyuz? Saklan lan. Vallahi önümden geçip geçip duruyor ya. Beni göremiyor ya. Bir şeyler geçiyor ama eğilemiyorum da. Hani yatağın altına bir pısayım, oraya bir saklanayım. Yok yani. Merhaba abi. Heh, çok şükür. El feneri bulabildik. Yok, burada bir şey yapamıyoruz. Buradan nereye koşuyorsun? Ha. Dur dur, açıl. Tam buraya baktım zaten. Buraya da baktım. Böylelikle yerdeki anahtarları daha rahat görebileceğiz. Yani öyle temennim o yönde. Bu ne lan? Abi burada duruyor hala. Sen yerinden hiç kıpırdama. Benim zaten çok bir işim yok. Alıp gideceğim.
Sen takıl burada. Ulan belası. Yok anam yok yani yok. Şey yok. Kapı açılmıyor. Anam koltukları yukarı koymuşlar. Burada bir
Arrived at the old country house. It looks quiet. I remember. That's what I wrote last time.
bakalım. Evet. Oyunumuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. Tercih sizin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.